Evet, şimdi bu aldığımız oyuncaklara kısaca bak, bakın bileklikler çıkıyor. Lastikli, kolunuza takarsınız küçük bebekler için. Aynı zamanda böyle evcilik oynarken kullanacağınız çatal, kaşık, bakın tava, şey, e, spatula, tencere, böyle su dökmek için bir kase. İşte ne bileyim bakın neler çıkmış. Şu nedir? Yani içi açılan, içine bir şey koyuyorsun, saklama, çıt kapatıyorsun. Böyle bir oyuncak. E, burada kartlar var yapboz şeklinde. Bunları da yapıyorsunuz arkadaşlar. Bakın böyle yapbozlar çıkmış. Feeling Extra. LOL'un içinden çıkan bunlar. Burada oyun hamurları çıkıyor. Play-Doh. Bu oyun hamurlarından bir tanesini açtım. Bu iki tanesini, iki tane maviyi birleştirdim. Bakın burada bir çocuk var. Görüyorsunuz. Bunu alıyorsunuz. Güzelce hamuru böyle yoğurduktan sonra böyle koyuyorsunuz. Tınk, bastırdınız. Arkadaşlar rahat olun. Dışındakileri alın. Şöyle atın. Kenara koyun. Bakın şimdi ne olacak size göstereceğim. Oo, Comanchero, Comanchero diyerek çıkartacaksınız bunu arkadaşlar. Hop. Buradan çıkacak mı? Evet. Fena değil. Fena değil arkadaşlar. Biraz da antrenmanla daha iyi bir çıkartış yapabiliriz. Görüyorsunuz böyle bir adamımız oldu. Bunu da böyle koyuyoruz. Evet. Şimdi gel gelelim. Oyun hamurları bitti. Bakın böyle toplar var. İçini açınca bunun oyuncaklar çıkıyordu. Bu oyuncaklar bunların içinden çıktı. Topların. Bunları da böyle atıp köpeğinize falan verebilirsiniz. Oynayabilir. Bakın böyle çekçekler yapmışlar Barbie'lerin. Bunu alıyorsunuz. Tekerlekleri var. Böyle çekerek evcilik oynarken taşıyabiliyorsunuz. İçini açalım. Anam. Bu ne? Bunlar ne? Bakın yapbozlar var. Extra feeling. İçinden LOL'un oyuncakları var arkadaşlar. Bakın sticker çıkmış. Defterinize, kitabınıza yapıştırabilirsiniz. Ağzınız tatlansın diye sakızlı, şekerli sakız koymuşlar iki tane. Burada ne var? Bu da bir bileklik. Evet, bir bebek bilekliği arkadaşlar. Love yazılı. Ve içerisinde LOL'un sticker seti var. Bunu da defterlerinize, kitabınıza yapıştırabilirsiniz. Bakın yüzük var, detaylar, çantası var, aynası var. Kaldırıyoruz. Çantamızı koyduk, kapattık ve götürüyoruz yerine. Şimdi gelelim. Yani burada baktığımızda Barbie'nin bir çantası var. Barbie'nin çantası ne çıkıyormuş? Bu ne? Oo, burada da evet, gördüğünüz gibi içerisinde bir sürü harflerin olduğu. Evet, böyle bir bileklik yapıyorsunuz bununla. Şu iplerin üzerine bunları diziyorsunuz. Bakın böyle detaylar var. Bilekliğinize böyle taşlar koyabilirsiniz, boncuklar falan. Güzel. Bunu da beğendim. Hoş.
Ya burada çok şey var. Mesela size bir toy box açalım. Bakın arkadaşlar, toy box nasıl açılır? İçinden şöyle atıyorsunuz, bir çıktı. Çıktıktan sonra şunun ucundan kaldırdın, açtın. Fazla kibar olmayacaksınız. Yırt geç. Hop böyle parçalayacaksın. Ondan sonra içinden ne çıktı? Bu ne? Aç hemen bak, yum. At ağzına. Bunu çiğnerken bunu açmanız lazım. Yani ağzınızda sakız olması lazım arkadaşlar. Bu neymiş? Hemen salla aşağı düşsün. Hepsine bakacaksınız arkadaşlar. Minyatür bir toy box yazan bir sticker. Burada da bunun nasıl yapılacağını falan anlatıyor. Bu neymiş? Kalem. Evet. Mıknatıslı bir kalem. Güzel. Farklı bir şey. Hemen ikinci toy box'ımızı açalım. Bunlar ne çıkacak? Hop hop. Açtıkça daha seri olursunuz arkadaşlar. Bunlardan birkaç tane açmanız lazım günde. Böyle aldın. Sakız. Hop ağzına atlayacağım. Ben attım bir tane zaten. Bunu saklayın. O bu ne lan? Bu da kalem. Devam. Üçüncü tane çıkacak. Ya böyle iş mi olur arkadaşlar? Yani üst üste iki tane kalem ne bu ya? Yani şanssızlık. Tamam kalemi severiz ama sakız at. Sakızın arkasına bakın. Bir tane güzel bir labirent bulmacası var. Devam et. Hop. Hop. Bu ne? Bu ne? Allah Allah. Arkadaşlar bence siz toy box almayın. Bunlar nedir böyle ya? Yani bunu at gitsin. At bırak. Şimdi gel gelelim. Size ne açayım? Kinder, Cosby Fun. Ya Kinderler en güzeli Kinder ya arkadaşlar. Kinder'den şaşmayın. Açalım. Bir tane. Bu ne? Kız Kinder'i. Ben erkekler için açmak istiyorum de biz bakalım ne çıkacak. Hop. Böyle aldın, açtın. Şu çikolata kısmı buraya kenara koydun. Bu da oyuncak kısmı. Ne var içinde? Pardon, bu çikolataymış arkadaşlar. Ya uzun zamandır Kinder yemediğimiz için. Oo, oyuncak. Bu ne? Bu ne oldu belirsiz. Açıyoruz. Bakın arkadaşlar içinden ne çıktı? Bir züra, yani dinozor. Buraya yapıştırıyorsunuz. Bunu buraya. Ya bu ne olacakmış yani? Arkadaşlar kinderler de bitmiş ya. Bu nedir ya? Arkadaşlar bunu bakmayın bile. Başka açacağım. Bakmayın, başka açacağım. Evet, tekrar aç. Hızlı, seri olacaksınız arkadaşlar. Aç. Ne çıktı? O ne? Gergedan. Bakalım. Nasıl bir gergedan modeli? Bizi hoşumuza gidebilecek mi? Evet. Burada bir sanki ne anlatmaya çalışmış şair burada. Bakalım.
Evet, bir yumurtanın içerisinde bir gergedan gibi duruyor. Ya ben bunu da çok beğenmedim arkadaşlar. Bunu da geçiyorum. Başka bir Kinder'de açacağım. Evet. Üçüncü çocuklara açtığım. Bakalım. Oo, bakın arkadaşlar. Kalite ortaya çıktı. Hepsinde farklı. Bu da güzel bir oyuncaklar serisinden güzel bir araba arkadaşlar. Bu güzel. Vallahi bu güzelmiş. Bunu yaparsınız. Çok güzel görüyorsunuz böyle bir araba. Malzemeler de böyle kaliteli. Güzel bence. Plastiği falan. Bakın şöyle üst üste koyacaksınız falan filan. Tekerler araya girecek. Güzel. Devam edelim. Bir tane de kızlar için Kinder açtığımızda hop, açılışı da rahat arkadaşlar. Yani yani güzel bir şey. İnsanın açası geliyor. Açası geliyor. O ne? Bakalım. Evet. Kızlar için güzel bir oyuncak. Bence bu da güzel. Böyle şeyler iyi. Ufak tefek kurulumu var. Kafasında bir yüzük de oluyor aynı zamanda. Hem de kafaya geçiyor yüzük. Şu yani. Böyle takılıyor arkadaşlar. Tamam mı? Bu da oyuncağınız hızlı bir şekilde yapılabilir. İşte şöyle takıyorsunuz falan filan. Ben de çok bu konularda beceri yok arkadaşlar. Devam. Bir tane daha açacağım. Kinder yine. Hop. Hop. Devam. Hızlı ve seri açılışlar. Bu ne? Bu neymiş ya? Arkadaşlar. Bakalım. Yani burada olanlar bir bileklik. Evet. Bir bileklik. Bu bilekliğin üzerine de şunları yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Ve motif desen yapıyorsunuz. Arkasında bunlar var. Şöyle açılabilir bir bilekliğin gösterelim. Boyutları da böyle. Fena değil. Kullanılabilir. Fena değil. Bir tane daha açalım. Üçüncü bayanlarımız için açtığımız üçüncü <coughs> şeyimiz. Oo, burada yalnız bakalım. Evet. Bu da bir motif oyuncak. Bu neymiş? Barbie. Evet. Değişik bir oyuncağımız daha var. Ben anlamıyorum yani bunlardan, bayan işlerinden, ama sizin için bir tane daha açacağım bayanlar. Hatta oğlanlar için bir tane açayım. Ne açalım? P J Masks Power Heroes. Kahramanlar serisinden. Evet. Hemen açıldı. Güzel. Hızlı açılanları seviyorum. Burada ne, ne çıkmış burada ya? Yani karşılaştırma da yapacağım. Yani şimdi Power Heroes, Hello Kitty, Kinder, yani bunların kalitesine bakacağım yani. on üzerinden puanlayacağım ya. Bakalım ne vermiş bize. Evet. Oyunlarla ilgili kartlar, matching kart. Evet. Bunları eşleştiriyorsunuz birbirinize. Oyun oynuyorsunuz. Bu kartları biriktiriyorsunuz herhalde. Tamam, bu dursun bir kenarda. Şimdi bir tane de Hello Kitty açacağım. Hello Kitty. Bakalım. Evet. Açılışına puan vereceğim. Bir zorlandım. Neden acaba? Bu çikolatası.
Ve bu çok... Hayır. Açılışta kaybetti. Beni açılışta kaybetti. Yavaş açılış. Biraz dandikleşmeler var. Bakalım. Bunda da arkadaşlar Hello Kitty Matching Cards çıktı. Şöyle açıyorsunuz. Tek tek cırt cırtlı bunları çıkartıyorsunuz. Arkası bunlar hepsinin aynı. Önden baktığınızda da böyle. Oynarken e, aynılar olan birbirlerini alır. Bak bunda bu aynı. Geçiyoruz. Bir tane de evet arkadaşlar, Chico Surprise yumurta atacağız. Herkes sürpriz yumurta yapmış. Artık bu olaylara el atma zamanı geldi. Bakın çikolata tadına bakmadım ama böyle bir açılış olmaz arkadaşlar. Oyuncak çok kalitesiz. Çok kalitesiz arkadaşlar. Hiç bir daha açmam. Bitti. Şimdi arkadaşlar şu neymiş? Bu LOL. Önümde duruyor. Açayım. Hemen bundan da bir tane açalım. Bu ne? Burası çikolatasıdır bunun. Bu oyuncak. Açıyorum. Çikolataymış. Yani insan bir işaret koyar arkadaşlar ya. Bu ne? Bu ne? Ya bu nedir arkadaşlar? Bir kalp çıktı içinden yani bunu açmak bile istemiyorum ya. Açmak bile istemiyorum. Şu Barbie açacağım. Hadi kızlar, sizin için açıyorum. Bu ne? Bir zorlaşma var açılırken. Ya böyle açılır mı olur? Küçücük kız çocuğuyuz biz ya. Böyle açılma mı olur abi? Yok arkadaşlar. Bunu hiç beğenmedim ama sizin için açacağım meraktan. Bakalım özel açıcımla açıyorum. Bana dayanamaz zaten. Burası oyuncak olduğunu tahmin ediyoruz. Açıyoruz. Evet. Bakalım. Kalitesine bakacağım. Sizler için. Yani ne diyeyim yani yumuşak bir dokusu var. Fena değil. Çok üzülmemiş. Bakın yamuk duruyor. Yani bilmiyorum. Çok beğenmedim. Bir ruj. Ama bu Kinder'i Barbie'yi bir daha açmak istemiyorum. Sizin için biz Kinder sürprizlere devam edelim arkadaşlar. Son bir tane daha açıyorum. Kinder'e dayanamıyorum Kinder açmaya arkadaşlar. Comanchero. Comanchero. Oo arkadaşlar şimdi kaliteye bakın. Ne diyeyim yani bakın. Bayan için açmışım. Kızlar için. Bakın. Yine de elinde bir dokuda kalite var. Yani ama oyuncak basit bir tarak ama işlevsel arkadaşlar. Al bununla saçını mı tarıyorsun? Ne yapıyorsun? Yap yani. Ben nasıl yapıldığına bakayım. Yani bakalım şöyle bakacak olursak. Evet. Güzel bir tarak. Bakın böyle açılıyor. Böyle oluyor. Bunun bir de şeyini yapıştırıyorsunuz. Sticker var. Güzel. Bu kadar.